Haberdar olduğu ama bunu çok da takmadığı söyleniyor. Bu nedir? Hemen izleyelim Efe. Beşiktaş taraftarlarının küfür falan olmasın. Olursa da ne yapalım? Yani burası YouTube ve ben de şu anda bildiğin yerde oturarak.
Evet, söyle dinliyorum.
Evet.
Formada Atatürk var diye bizi burada dışarı
Evet, söyle dinliyorum.
Formada Atatürk var diye bizi burada dışarı çıkardılar, stada almadılar.
Ve TFF'nin kararı olduğunu söylediler.
Kesin mi?
Bizzat. Bizzat TFF'nin kararı olduğunu söylediler.
Evet, söyle dinliyorum.
Dehşet bir şey bu ya. Ben bunu şimdi duydum izledim. Bu arada yani birileri Instagram ve TikTok'tan tabii ki yalan yanlış olmayan videoları bilmiyorum. Görkem'cim, Fırat'cığım oralarda mısınız? Bize atarsanız linkleri Efe indirsin, koyalım. Yani şu hale bak, üzerinde formada gofreli, böyle bir gofreli gölgeli bir Atatürk silüeti olduğu için bunları içeri sokamayacaklarını söylemişler. Üstelik de Fenerbahçe taraftarlarıyla Beşiktaş taraftarları yan yana maçı izlemeye gelmişler. Ya ben gördüklerime inanamıyorum. Şu videoyu bir daha playleyelim sesli.
Evet, söyle dinliyorum.
Formada Atatürk var diye bizi burada dışarı çıkardılar, stada almadılar.
Ve TFF'nin kararı olduğunu söylediler.
Kesin mi?
Bizzat. Bizzat TFF'nin kararı olduğunu söylediler.
Evet, söyle dinliyorum.
Formada Atatürk var diye bizi burada dışarı çıkardılar, stada almadılar.
Yani gerçekten
Ve TFF'nin kararı olduğunu söylediler.
hani şaşkınlıkla izliyorum hakikaten olup bitenleri. Baştan sona büyük bir rezillik içerisindeyiz. Barış Ertuğrul'a tekrar dönelim. Barış Bey bize son gelişmeleri anlatsın. Saran Medya Grubu Radyolar Genel Yayın Yönetmeni Barış Ertuğrul çok değerli de bir spor yorumcusudur. Yılların yorumcusudur. Gerçekten muazzam analizler yapıyor. Beni de birçok konuda bireysel olarak çok desteklemiş ve aydınlatmış bir değerli dostum. Bir dönelim ona. Dönelim ve soralım.
Alo.
Barış Beyciğim, gönderdiğiniz o videoyu playledik. Şu anda hala canlı yayındayız. 5000 kişi bizi canlı olarak izliyor. Ben Selanik'te bir havalimanında yere oturdum. Bavulumu yan çevirdim ve bu yayını yapıyorum. Dehşetle izledik o görüntüyü. Yani sadece futbolcuları değil, taraftarların da formalarına sansür getirmişler benim anladığım kadarıyla. Son bilgiler nedir? Az önce değerli Atilla Türker'le de konuştuk Riyad'dan. Diyor ki döneceğiz ama nasıl döneceğimiz de belli değil. Bir kupa finalini oynatmayı bile başaramayan federasyon bizi özel uçakla buraya getirmişti. Nasıl döndürecek biz de bekliyoruz diye açıklama yaptı.
Yani şimdi dönecekleri kesinleşti ama dediğiniz gibi Yani şu anda federasyon başkanı hariç herkesin döneceği kesin. Federasyon başkanı döneceği çok kesin değil bence. Federasyon başkanı ve federasyon yönetimi açısından bence artık sonun başlangıcıdır. Bu büyük bir skandaldır. Bir kere bunu söyleyelim. Tabii nasıl dönecekleri artık Fenerbahçe ve Galatasaray kulüpleri harekete geçmiştir. Oradaki bizim tabii arkadaşlarımız da federasyon bakalım nasıl yapacak bilmiyoruz. Onun bir cevabını bilmiyoruz ama bildiğimiz bir tek bir şey var. Artık bu Fenerbahçe ve Galatasaray'ın geri adım atmamasıyla birlikte çok büyük bir şeye dönüştü. Yani toplumsal harekete dönüştü bu. Sosyal medya yıkılıyor. Siz bu yayını işte söylediğiniz gibi çok zor şartlarda yapıyorsunuz ama bazı kuruluşlar, ben takip etmiyorum şahsen ama söylenene göre bütün bu olanlardan bağımsız sanki maç oynanacakmış gibi ısrarla yayın yapmaya da devam eden kanalların da oldu.
Nasıl?
Televizyon kanalı. Tabii yani bunları da söylüyorlar.
Ama TRT'nin kendisi tebliğ etmiş.
Hiç bu yaşa...
Yani demek ki içeride hala büyük bir baskı var bu takımlara.
Tabii.
Çıkın çıkın oynayın çıkın. Ya bizim bilmediğimiz bir şeye imza atılmış olabilir mi Barış Ertürk? Yani acaba
Yok. Yok, olmaz öyle bir şey. Şimdi TRT Spor kanalı, ben bir hayli onları da takip ettim. Orada işte Veli Yiğit var, Evren Göz, Alp Pehlivan, Senadok, benim tanıdığım insanlar, birlikte zaman zaman bir arada gelip çalıştığımız da insanlar. Onlar hakkını vererek yaşanan bütün skandalı bütün çıplaklığıyla anlatıyorlar. Son derece toplumsal sağduyuya da hakim bir şekilde TRT kanalında, TRT Spor kanalında bunlar konuşuluyor bir yandan. Ama başka kanallar var ki bu kriz yokmuş gibi uzun bir süre görmekten kaçındılar. Yaşananları, yani krizi, bu işte maça çıkmama noktasındaki tasarrufu, kulüplerin çekincesi, işte takımların sahaya gönderilmemesi, sanki sahaya takımlar gelip normal zamanda maç başlayacakmış gibi uzun süre ısrarla yayın yaptılar. Ve şu anda sosyal medyada yine görüyorum, orada bazı yorumcular maçın oynanması gerektiğini, oynanmamasının bir hata olduğunu da söylüyorlar.
şimdi ben siz söylerken buradaki yorumcular da çete yazıyorlar.
Dolayısıyla
Biz şu anda 5200 5300 kişi canlı yayında izliyor bizi de. ATV olduğunu söylüyorlar bu kanalın.
ya yayıncı kuruluş o zaman, yayıncı kanalı demek ki. Yani maçı da yayınlayacak kanal ATV zaten. Onlar demek ki, ben tabii şu anda bunu yazan insanlar daha iyi takip ediyor. Ben o bütün kanalları dolaşamıyorum, bakamıyorum. Bir yandan Riyad'la konuşmaya çalışıyoruz ama hani çok fazla bir şey de öğrenemiyorum. Siz zaten her şeyi yansıtıyorsunuz çünkü Atilla Türker bağlanıp söylediğinde, Yağız Sabuncuoğlu'nun paylaşımlarını aktardığınızda ben Yağız'la telefonla da ayrıca görüşüyorum. O da kendi yayınlarına bağlanmasının dışında.
Evet, o Sports Digital'de yayın yapıyor şu anda.
Bizim Radyo Spor'a tabii orada da yapıyor.
Evet.
Yapmadığı zaman onunla da konuşuyorum. Çünkü bizim de yayıncımızdır Yağız Sabuncuoğlu aynı zamanda Radyo Spor'da.
Evet.
Radyo Spor'da bu bağlantıları yapmaya, yayında olup bitenleri aktarmaya arkadaşlarımız canlı yayında şu anda devam ediyorlar. Yani bütün bunlar yaşanırken şu yakın zamana kadar, şu yarım saat, bir saate kadar hiç bunlar yokmuş gibi. Sanki statta takımlar normal gelip maça çıkacaklar. Böyle bir kriz, işte pankart krizi, tişört krizi, Atatürk krizi hiç yokmuş gibi yayın yapmışlar.
Ve ona da şaşırıyordu herkes yani ben de sosyal medyada okudum. Ve şu anda da bütün